Azra. Bak Azra baban geldi.
Dede nerede?
Dışarıda. Gel.
Azra. Nerede?
Çantanı vereceğim mi bana?
Hayır.
Neden? Azra.
هلا بدنا نقوم ولا هونيك؟
Ana.
Azra sen üşümüyor musun?
Ana ana ana.
Pide aldın mı Ramazan pidesi?
Aldım aldım.
Nerede?
Benim içinde.
Burada. Ekmeği evet Azra pide aldı.
Aa, aa, aa. No, no.
Azra çantayı vermeyeceğim mi?
Vermeyeceğim.
Babana söyleyeceğim. Azra. Sen burada mı oturuyorsun? Otur bakalım. Azra. Azra.
Çek. Çek. Ya. Çek.
Ben o taraftayım aşkım, tamam mı?
Çek bak.
Azra sıraya girdiğin için mutlu musun bugün?
İlk defa. İki kere. Çek. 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 Hayır, şunu çek. Geçeceğim. Çek. Çek, çek, çek.
Biraz geri git bakayım. Zeynep geri.